Herkese selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. İlk önce bir tane çark oyunumuz var, yani kan üzerinden. Onu izleyelim, ondan sonra geleceğiz, devam edeceğiz.
Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score. Never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more, feed him from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. 'Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. 'Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. He's back and better than ever. I can feel my heart rate, adrenaline pressure. It's stormy weather, lightning, thunder, pouring weather. Yo, I'm a go-getter, try to do it like me, but I do it better. I got a mind that's clever, the beast inside is competitive as ever. I'm conscious, my subconscious, an accomplice to me. I promise the darkness, I can honest believe. But don't cross me, I might lose control of the lost beast. He's locked away inside with the key controlled by fight or flight. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. 'Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate.
Evet arkadaşlar, şimdi Zodiac'la ben şurada 6-7 ekleyeceğim. Sonra bunun 6 tane aldım. Şu tane mi veriyor? Bundan fazla olması gerekiyor. Başka parça ekleyemiyorum. Sadece parlak parça mı oldu? Bunları da parktan çıkarmıştık. 5 tane de güçlü. Bunu değiştireceğim, bu şu an düşük. Ben bir bulayım geleyim bak. Hazır buraya gelmişken şu bak diyelim arkadaşlar.
Hadi inşallah geçer. Tamam. Devam edeceğiz. Ben gideyim şu güçlü eklemeleri Zodiac'a ekleyelim. Biraz da hızlandırıcı alayım. Biraz Efsun'u atacağım. Metin önemli çünkü. Gelirse şansımıza. Pahalı ya bu 7 6. Eple bile pahalı. Yiyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik bu parçalar ama biraz yani. Aslında bunun farmı yapılabilir. Var. Yiyelim bir daha. Şimdi bu bakalım. 23 saat diyor. 23 lan 10 dakika indiriyor bu ne ya? 16 11 dakika. Neyse 11 dakika bekleyelim. Bu arada ben gidelim. Hatta beklemeyelim. <laughs> Lan kılıç yok, bir an unuttum. Gidelim şurada çarka devam edelim arkadaşlar. Bu arada üst kata geçtim. Bakayım burada ne var? Burada yok. Ben bir karakter atayım, bir bulalım. Ondan sonra biraz belki kerpeten bir tane falan çıkarsak 10-15 tane kerpeten deneyelim. Sonrasını pet Suna'ya deneyeceğim. Bu arada burada 41 tane daha 150'lik kastım. Bakalım inşallah. Arkadaşlar benim 5000 ruhum var ama burada özel ödüllerde 4000 ruh gerekli diyor. Zaten sıralama listesinde 5000 tane yapmışım. Nasıl saçma bir şey. Bir tane burada çevirelim. Ondan sonra mı gelelim? Özel ödüllere geçemiyorum. Neden öyle oluyor? Gel lan. Lan nasıl geçtin oraya be? Orada bu saçmalık neden bilmiyorum ya. 4000 ruhum vardı zaten. Ne kastık. Ben ikinci kata da çıktım. Niye özel kullanmak için diyor 4000 ruh. Allah Allah. Saçma bir şey lan. Aç kalmıyor mu bu? Ya biz eventten bir tane şey düştü. Herhalde bunlar da Neyse devam edeceğiz. Ben şu olayı çözmeye gidiyorum. Ya bunu nasıl bir... Ben daha önce kullanmışım ama bunu saymadı. Tekrardan giriş yapınca sıfırlanıyor mu? Ne saçma bir şey ya. Bu eventi sevmedim arkadaşlar. Kullanmasaydı ikinci kolaylıkla ama tam bir hal aldı ya. Sevmedim bunu. Daha kasmış. Evet arkadaşlar, bir tane kerpetenin eski kat, yani <laughs> ilk kattan bu köşede. Bir 10 tane falan çevireceğim. Ya nasıl ikinci kat sıfırlandı hiç saçma ya. 4000 ruh harcamışım zaten. Saçma bir şey. De ya zor gelecektir. Gelince biraz zor gel. Zor geldi ya. Katta daha kolay geliyordu. Ama nasıl oldu ben anlamadım ki. Bir tane alsak yeterli bizim için. Fazlasını ben zaten çok. Hadi gelir. Abi ya nasıl bir tane atladın orayı ya? Yok ya, bu event birden sonra moralim olacak event değilmiş. Harcadık 4000 ruhu. Tekrar birinci kata attı. Ne anladım ben? Bunları. Sen gelirsin. Hadi bir tane daha. Ya işte şurayı şöyle tık yapıyor ya. Başladı.
Ay küçük. Hadi lan gel gel gel. Geçme ya şu salak. Her tarafım büyük. Ne ayakkabıymış. Tekrardan 4000 ruhu harcama olasılığı çok saçmaymış ya. O ejderha kandırıcı. Tekrar senaryo başa. Bakalım şu arkadaşlar buraya buz cadısı atmışlar ama elinde. Saat 1. Kandırırım. Parka gidip bakalım. Evet, Efsun'la deneyelim biraz. Ya bu 4000 harcadıktan sonra gitti ya, moralim saçmaymış yani. Bu arada koşak var bende ya. Bunu da buldum. Koşak deneyebiliriz aslında. Biraz deneyeyim. Yemişler ve buradan çıkardığımız kuşaklar vardı. Benden de onu bir tane bir 5 emiş yaparsak 10 emişe sonra yapacağız. Kuşağımızı böyle acaba bir ben mi yanlış yapıyorum bilmiyorum da yani 4 puan mı yapmak gerekiyor? Ben bir tane alsam zaten yeter. Arap marap. Her elden ver bari. Çok oldu. Ne işe yarıyor? Gözünü verme ya. Haydi ben 4 tane vardı bizde. 5 oldu ama bir tanesini kullan. Bir de oyuna girdikçe gidiyormuş. Onun hiç yanından bile geçmiyor. Gel lan hadi. Hadi. Dur be orada işte be.
Gel lan. Ha şey, bu yanınca şey oluyor dediler. 4 Lan al işte, al be, al be. Ben ikinci kata gideceğim biraz. Abi. Ben şu kuşağı deneyeyim, geleyim, ikinci katta değil. Hemen mi gidiyor? Gitmez inşallah ya. Karakter atınca gidiyor. Allah cezanı verecek. <laughs> Ben şu bakayım güzel ödüller varsa şuradan yine devam edelim. Hızlandırıcı alayım hatta o bonus. Evet arkadaşlar, kerpetenli, olay kerpetenli şarkı buldum. Biraz deneyelim. Lan gel. Şundan. Gelse de iyi olurdu ya. Şundan. Kuyu dolduruyoruz. Gel lan gel. Ah be, yanından geçti. Ne o pet sandı. Hadi hadi. Kınma be. Çok kındır. Yanış kitabı. Yanış diye bir yer varmış herhalde. Şey yapıyorum. Kuşak. Güzel. Kuşak deneyeceğiz. Lan gelirsin. Bu sefer geldi. Aa güzel yüzük geldi. Hadi. Kınma. Allah cezanı ver uyan. Gelirsin. Abi bir tane atlıyor. Bu kadar emek boşa gelsin. Ama gelme. Aferin lan. Adamsın ya böyle. Sen gel. Sen gel. Yanış neymiş arkadaş? Gelirsin. Bu sefer geldi. Hop geldi. Altındaki mi geldi? Allah'ım yorum çıldıracağım. Gelsene lan. Şerefsiz. Kırmızı yavru hüsyün. O güzel irade yüzüğü. Bunlar acaba kullanmadıkça gün gidiyor mu? Kaç günlük? Et sandığı. Gelsin be kardeşim. Lütfen be. Sen gel lan.
Ben bilmiyorum ne gelsin. İrade gücü kandırıcı bir. Ya nasıl yok ya? Abi ne çabuk doldu. Be abi. Be oğlum. Kalkıp geliyor. Evet yine yakaladım. Gelmedi şimdi. Manteri biraz daha boşalttık. Hacı dayı lütfen ya. Verme şunları da. Lan gel artık. Artık gel. Ha, abi diyormuş hacı. Ya envanter dolduruyorsun git be. Ha onu ver. Bol bol deneyeceğiz yani. <laughs> Artık gel be ya. Bu nedir be? Neyse o üstüne geliyor da envanter dolduran şeyler. Artık gel be kardeş. Sorma be. Artık dur orada. Ay süs taşına bu neymiş? Neydi lan? Süs taşı mıydı? Ama iyi. Ne bir sürü yanlış uyanış da bir sürü. Eldiven de yok. Bir sürü yüzük oldu. Abi gel. Artık be. Hadi be ya. Hadi be abi. Geldin geldin şimdi. Bir altında büyüsün. Bir altında büyüsün. Ne envanter? Bak verseydim bana. Döndü. Geliyor herhalde. Dur dur artık be kardeşim. Birazdan. Hadi be kardeşim ver ya.
Ver artık şunu da kurtulak şundan ya. Biraz da hırsız ne demek? Biraz da şey ses yaptı bu. Daha. İrade yüzüğüne be kardeşim. Günü gitmese diyeceğim tamam okey güzel de. Sandığı ne? Yanış uyanış olalı. Böyle şey yok. Aha kuşak güzel, bir tane daha deneyeceğiz. Gel artık be. Artık ucuna sıyırma be. Abi şurada tık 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 yapınca çok sinir. Yok. Yok ya abi gerçekten. Tamam. Ama bayağı bir oldu ya, bir sürü 6 7. Vermiyor abi. Saçma. Buradasın ama dokunamıyorum çok. Yeterli ruh mu yok? Allah'ım. Event'i benim alamadık. Ben aldık. Bir tane kutsama almışız. Yer lazım şu. Ay yerine. Atayım hemen. Hop. Nerede bizim? Yap onu. Ha, anan artık yani. 30 dakikalıkmış lan. Ay saçma. Lan ne çıkıyor? Al dikey. Maymun yumurta. Maymun. Hayırlı işler. Büyük bir kazık tuzağı. Yani, bileyim. Ben şu kılıca bakayım ya. Hızlandıralım onu. Evet. Kontrol edelim arkadaşlar.
Tam bir dakika sonra. Arkadaşlar şimdi her ruh yani 150 ruh 3 çevirme hakkı değil mi? Bir ruha çevirmiyormuş. Ben 41 tane ruh kastım. 11.000 ruhun da 220 çevirme hakkı oluyor. Ama bugün çevirdiklerimize baksanıza. 1100. Yani 123 kere daha çevirmemiz gerekiyordu. Ben 123 tane çevirmedim herhalde. Evet. Eklendi arkadaşlar. Ne gelmiş? Zodyak canavarlarına karşı 3. Alalım. 5 ST karşı koy. Acıcık oldu ya. Hiçbir şey. İdare edemiyorum. Değdi diyeceğim de o da değmedi ya. Çok saçma bir event. Benden yana biraz her türlü. Neyse arkadaşlar, video izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize devam edin.